Hepinize selamlar dostlar. Bugün Ark Scorched Earth'ta golem evcilleştireceğiz. Şimdi dostlar ilk olarak golemimiz şurada. Ben direkt karşısına geçtim. Tamam mı? E'ye basıyorum ya. Bu aralar çok Minecraft oynadım. Tamam mı? Şimdi buradan aşağı ineceğim. Aa Şen, ben seni unuttum lan. Bunların ikisi ben ne olur ne olmaz diye kapıda yaptım bu arada. Çünkü bunların arasından vuracağım ya. Bakın şimdi. Beni görmesinler. Birini şöyle. Bir de bu arada okey ya. Kapıyla yapılıyor mu bilmiyorum ama ya yok be. Dur bakayım. Seni alabiliyor muyum? Al. Fazla fazla belki geçer ya. Riske gerek yok. Böyle nasıl? Bir ne fazla. Al. Sen değil. Böyle okey o zaman. Yine fazla. Hep böyle al diye koymuyorum da az diye koyayım şimdi. Tamam okey. Oldu oldu. Şimdi onu koydum. Sen gel bakalım. 130 seviye bu arada kendisi, gösterdim bilmiyorum ama. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi kafama taş attığın ölürüm. Oha vuruyor mu? 15 vuruyor ya. 15'te hiçbir şey olmaz bu arada. Taş sıkıntı sadece. Onun dışında bir şey yok. Nişan yukarı. Tamam mı? Ben bayağı top yaptım bu arada. Bakın. Bayağı bayağı yaptım ama yani az buz değil. Tuttu mu lan? Bir dakika ben biraz alayım şöyle. Tutmuyor gibi ya. Bakıyor bu arada. Niye bakıyor? Nişan yukarı dedim. Ah tuttu 1800. Lan. 1800. Hoppala. Bakın. Yani. Eğerini de yaptım. Şimdi bakalım.
Bu ne lan? Bir dakika. Normal vuruş. Oo. Şimdi hızlı da bu arada. Aa. Lan. Bir dakika. Heh. Gayet hızlı bu arada, yavaş değil. Tamam mı? Şimdi normal vuruş 354 C var. Oo, işte bu ya. X yok. Sağ tık ve taş. Oo. Ama en çok C vuruyor ya galiba. Çünkü iki vuruşu var ya. Olabilir ama staminası biraz fazla gidiyor ya. Can basmanın hiçbir anlamı yok bence. Yok mu bana karşı gelebilecek? Evet, hadi hadi hadi. Ama yani. Staminam bitti kardeşim ya. Hiç mi zarar? Ya bu arada içerideyken böyle şey yavaşmış gibi geliyor da harbi yavaş olabilir bu arada ya. Baksanıza dışarıdayken bayağı hızlı gibi duruyor da. Hadi. Ne oldu lan, hasar veremedin mi? Oğlum bekle lan, bekle sen. Sen bekle bekle. Kaç seviyesin lan? 10 seviye. Ben bunu haşlarım. Bam. Bam. Yo, taş çok vurmuyor da. Gel gel. Aa, ikinci şeye hasar vermiyor lan bu. Hareket yani. En iyisi bu abi. Böyle girişeceksin buna ya. Hadi lan. Hadi lan. Golem çok iyi bir şey ya. Vallahi. Dostlar bu arada 2 bölüm sonra artık bu seri bitecek. Şey yapacağız. Bir dahaki bölüm mağara gezme olacak. Ondan sonra da boss'a gideceğiz ve boss'a gittikten sonra bu seri bitecek. Bu seriden sonra Aberration'a başlayacağım. Açıkçası bu seri beni hiç sarmadı. Çünkü ne bileyim ya, bir açıklaması yok aslında. Beni sarmadı. Aberration bayağı saracağını düşünüyorum. Çünkü bu arada şey böyle abi. Ücretsiz haritalar gibi. Yani ücretsiz haritalar da benim hoşuma gitmiyor. Yani dostlar dediğim gibi ücretsiz haritalar da benim hoşuma gitmediği için açıkçası. Yalnız bu da var ya. Öyle artık.
Bu niye ölmüyor ya? Allah Allah. Oh be. Oha, bayağı iyi şeyler çıkıyor ha. Dediğim gibi beni pek sarmadığı için Aberration, ay bir dakika yanlış şey. Aberration saracağını düşünüyorum ben şahsen ya. Yalnız harbi şu an tank gibi biraz ağır. Ama şimdi biz biraz saçma ya. Bu şimdi taş ya. Bu taş yiyip ne yapsın ya? Biraz saçma sanki. Biz şimdi insanız. Biz şimdi etiz. Biz insan eti mi yiyoruz? Taş onun arkadaşı oluyor yani sonuçta. Taş yani. Ha bir de sen nasıl taş oluyorsun ben varken? Ben varken olmuyorsun ya galiba. Kaya gibi gizlen. Yahu. Lan kalk kalk. Kalk, öleceğim öleceğim. Ya. Hayırdır siz ya. Bir tokadıma bakarsınız ya. Tamam ol bakayım şimdi taş. Ha bir dakika, bu bug'a girdi. Kaya gibi gizlen. Olmadı gibi ama. <laughs> Kral şu an taş değilsin gibi ama. Normale dön desem. Tamam. Kaya gibi gizlen. Tamam. Heh oldu. Oğlum niye şey oluyorsun lan? Ben yakınlaştığım için mi? Davranış. Normale dön dedim. Kaya gibi gizlen. Uzaklaşayım bakayım. Yok abi, bu arada bug'lı ya bu. Şey aldığım için mi acaba? Sen niye böylesin çocuğum? Yalnız harbi çok havalı değil mi ya? Şöyle bir şey olduğunu düşünsenize. Bayağı havli ya. Şimdi şuna bas da. Gel artık ya, ya da gel bakayım. Şey yapayım. Evden Tayla'yı alayım. Bir de mağaraya gideyim. Geleceğim ben şimdilik. Bay bay. Evet dostlar, ben şimdi öğrendiğime göre zehir pençesi gerekiyormuş ve zehir pençesini araştırdığımda ejderha, zehir ejderhası öldürmemiz gerekiyormuş anladığım kadarıyla. O yüzden dostlar şimdi buradan bir tane zehir, ateş, bir de yıldırım.
Hepsi oluyor. Şimdi düşündüm acaba kendi ejderha falan öldüreyim diye düşündüm de. Olur aslında ama ne bileyim dedim yani. Bu arada bir arkadaşımız yaklaşınca gözüküyor dedi de. Yok yani dostlar. Harbiden yok. Yaklaşmakla alakası yok cidden. Bakın. Ya mesela gel bakayım. Sen şimdi benim peşimi bırakmazsın. Golem. Hadi lan. Hadi yiyorsa gelmeyin ya. Ay hadi yiyorsa gelin. Golem sen orada kal. Sana kimse sataşamaz. Gelin ya bir gelin, gözünüzü seveyim gelin. Golem ölürse de artık ölmez ya. Gel ama yani. Olsa ben de öldürebilirim ha. Ben yıldırım ejderhasıyım. Ben niye yıldırım atmıyorum ki? Gel bakayım. Gerçi bir yukarı bir gelsene sen ya. Sen benim evime gel, evime. Hayır hayır, buna saldır. Oo. Hadi bakayım. Çok iyiymiş lan. Tüm stamina'yı yerle bir ettim ama. Golem de hızlı ha, kovalıyor bayağı bayağı. Hiç ejderha öldürmediğim için verip vermeyeceğini de bilmiyorum ama vermedi. Dostlar bu pençeler neyden çıkıyor? Abi ejderhadan çıkması gerekmiyor mu ya? Envanter var burada. Aa doğru. Evet, ateş pençesi. Hepsine iki tane gerekiyormuş. Lan gör artık. Mübarek biz de yüksek seviyelisine mi denk geldik? Ya şunu bir görsene aynen. O bu kadar ya. Sen burada kal, ben şeyini alayım onu. Ben yanıyorum ya bir yandan da. Zehir pençesi. Gel abicim. Çocuğum koş. Hadi bakayım, yıldırıma karşı geliyor lan. O yanıyor.
Hocam geçer geçer, yanma. Ha, 64 de az değil ya. Kime geldi? Sana mı geldi lan? Allah Allah, nereye geldi o? Lan. Aa, çıkmadı diyorsun. Çıkmama ihtimali var mı ya? Ben burada kimi öldürdüm? Zehir. Burada kimi öldürdüm? Ateş. Vay be. Olabiliyormuş bazen böyle şeyler. Var mıdır başka spawn olan burada? Abi bu beyazlık ne böyle ya? Ezan okunuyor bir de galiba. Oğlum bu ne? Ben bunu hepsi tek gelemem. Çocuğum. Bembeyaz, bembeyaz, bembeyaz. Vallahi öleceğim ya. Çocuğum öleceğim diyorum, gelmiyorsun ya. Teke iki, ikiye tek, ikiye tek. Olur, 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 kabul ediyorum. Yahu benim şeyim nerede? Hayat güvencem de o benim. Abi çocuğum. Taşa falan mı dönüştün ya? Abi bu şaka mı ya? Heh. Bekleyin oğlum siz bekleyin. Lan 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 lan. Yıldırım yıldırım yıldırım. Çocuğum. Abi hayır ya. İşte bundan korkuyordum abi. Evet dostlar, ben şimdi eve geldim ama şöyle bir şey. Benim ejderham öldü. Ben buraya golemle geldim. Ejderham öldü. Ben vallahi nasıl kaçtığımı da bilmiyorum. Çok zordu. Çok kötüydü. Ama golemle gerekli malzemeleri aldım bir şekilde. Bunlar gerekiyor. Bir de o aldığım şeyler gerekiyor. Bir dahaki bölümde boss'a gideceğiz dostlar. Ben mağara var diye düşünmüştüm ama yokmuş yani. Şu taşıdıklarım hepsi de boşuna aslında. Ama olsun. O zaman dostlar bugünlük bu kadar diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.